Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş işi, hem şal, etol, ırkalar yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle yeleklik, orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada şişimiz var. üç numara. Şimdi bakın böyle parça halinde başladım. Bundan kendinize e, çok amaçlı örgüler yapabilirsiniz. Bakın harika bir model. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneği ve arası için beş ilmeğe ihtiyacımız var. beş ilmek, yani şu hem arası hem örneği. Şimdi modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz örneğimizi de. Bu şekilde burada dururken bakın şöyle. Tabii örgümüz çoğaldıkça daha da kendini gösterecek. Şimdi hemen geçelim örneğimize bakın. Farklı bir renkten. İlmeklerimizi attıktan sonra ben alt ucuna bir düz bir ters lastik ördüm. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği ördükten sonra arka yüzün bakın tamamını ters örüyorum sevgili izleyicilerim. Birinci sırasında bu şekilde başlıyorum. Tamamını ters örüyorum şimdi başlarken. Birinci sıra olduğu için. Sonra modelimizi hemen dizeceğiz zaten. Şöyle kenar ilmeğinden sonra da hemen sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzünden modele başlıyorum. Kenar ilmeğimizden sonra bakın bir, iki tane ilmeğimizi örmeden alıyorum. Örmeden aldım. Üçüncü ilmeği de bu şekilde bir, iki, üç tane ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Bakın toplam beş ilmeğim oldu. Yine bir, iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Sonra üçüncü ilmeğimi bu şekilde, dördüncü ilmeğimi bu şekilde, beşinci ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Yine bir, iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. iki doluyoruz. Yine iki tane ilmeğimizi örmeden aldım. Ve sıra sonundaki ilmeğimi de tamamladım. Şimdi arka yüze geldim. İki sıradan oluşan bir model bu. Arka yüze geldik bakın. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra bu örmeden aldığım ilmekleri önce örüyorum. İki tanesini ördüm. Sonra bu e, dolayıp ördüğüm ilmekleri de bu şekilde bakın.
Üçüncüsünü en başa alıyorum. Sonra yine ters örüyorum. Şimdi önce iki ilmeğimi örüyorum. Ters olarak arka yüzde yapıyorum bu işlemi. Sonra dolamış olduğum ilmekleri bırakıyorum. Üçüncü ilmeğimi en başa getiriyorum ve ters olarak örüyorum. Şimdi yine iki tane ilmeğimi önce ters örüyorum, örülmemiş olan ilmekleri. Sonra örüp doladığım ilmekleri bırakıyorum. Bakın. Sonrasında hepsini yine ters örüyorum. Kalan burada iki ilmeğimi de ters örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde olacak. Şimdi yine devam ediyorum ikinci örnekten. Bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki tane ilmeğimi bakın örmeden aldım. Sonra üçüncü ilmeğimi bu şekilde doluyorum ve örüyorum. iki, üç. Toplam beş ilmeğim var. Zaten e, örgümüz ilerlediğinde belli olacak. Bakın örmeden aldığımız ilmekler. Sonra tekrar aynı işlemi yapıyorum bakın. iki dolayarak örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. İki dolayarak örüyorum. Ve örmeden aldım. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde de az önce yapmış olduğumuz gibi bakın kenar ilmeğinden sonra ön yüzde örmeden aldığım iki ilmeği örüyorum ters olarak. Sonra bu dolayarak ördüğüm ilmekleri bırakıyorum. İki ilmeği sola, en sondaki ilmeği sağa doğru alıp ters örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın iki tane ters ördüm ve bırakıyorum. Ön yüzden değiştiriyorum ve ters olarak örüyorum. İki tane ters ördüm.
Ve ters örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamladım izleyiciler. Bakın. Örneğimiz biraz belli olmaya başladı. Hemen e, siz şimdi modelimi görürken ben hızlıca bir sırada ne yapıyorduk? İki ilmeğimizi örmeden alıyorduk. Üçüncüyü de iki dolayıp hemen örerek devam ediyorum. Biraz örneğim çoğalsın diye hemen hızlıca bakın şu şekilde ikisini de örmeden alıyorum. Arka yüzde de iki ilmeğimi örüyorum. Sonra da örerek dolamış olduğum ilmeklerin üç tanesini bırakıyorum ve en başa alıyorum. Tekrar ikisini bu şekilde örüyorum. Bakın. Önce iki ilmeği ördüm. üç tane olan ilmeğimin en başa alıyorum ve üçünü de ters olarak örüyorum. Hemen son olarak gösteriyorum. Ve siz o arada örneğimi izleyin. Ben de sıramı tamamlayıp bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Dediğim gibi çok kolay ve zevkli bir örnek. İpiniz kalınsa daha kalın şişten de yapabilirsiniz. Böyle kendinize atkılar, baharlık, yazlık, ırkalar yapabilirsiniz. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanırsınız. Bakın harika bir örnek. Şöyle de daha kalın şişiniz olduğunda buralarında böyle hafif esnemeler de olur. Daha da kibar durur bence. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.